Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere yapımı oldukça pratik, sadece bir bardak süt ve un ile hazırlamış olduğum yumuşacık kabaran pişi tarifim var. Kısa sürede bir tabak dolusu pişileriniz hazır arkadaşlar. İsterseniz sizleri bekletmeden hemen tarifimizin yapımına geçelim. Öncelikle karıştırma kabımın içerisine bir su bardağı sütümü aldım. Kullandığım bardak ölçüm bu arada 250 miligram. Sütüm ılık değil. Dolaptan çıkardığım gibi koydum. 1 çay kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kabartma tozumu içerisine ekledim. Bir miktar karıştırıyorum. 250 miligramlık bardak ile 2,5 su bardağı un kullandım. Öncelikle 2 su bardağı unumu içerisine ekleyeceğim. Spatula ile güzelce karıştıracağım. İlk başta elimi kullanmıyorum. Hamurumu biraz karıştırdıktan sonra yarım bardak unumu koyarken artık hamurumu yoğurmaya başlayacağım. Artık spatulamı içerisinden çıkartıyorum. Geriye kalan kısmını da elimle yoğuracağım arkadaşlar. Yarım bardak unumu içerisine ekliyorum ve artık yoğurmaya başlıyorum. Hamurum toparlanıncaya kadar iyice yoğuruyorum. Hamurum artık toparlandı gördüğünüz gibi yumuşacık bir hamur oldu. Bu şekilde olduktan sonra hamurumu tezgahımın üzerine alıyorum. Bir miktar da tezgahımın üzerinde yoğuruyorum. Kıvam alıncaya kadar biraz da tezgahımın üzerinde yoğuracağım. Gerçekten yumuşacık bir hamur oldu. Kıvamı çok güzel oldu arkadaşlar. Bu arada fazla kişi için hazırlayacaksanız miktarını ikiye artırmanızı tavsiye ederim. Çünkü bu miktardan çok fazla çıkmıyor. 4 kişilik aileye yetecek kadar yeterli oluyor.
Hamurumu iyice yoğurduktan sonra tezgahıma ve hamurumun üzerine un serptim. Oklava ile yarım santim kalınlığında 30-35 santim çapında olacak şekilde hamurumu açıyorum. Bu arada tarifimi izlerken beni nereden takip ettiğinizi de yorum kısmında belirtebilirsiniz. Ayrıca tarifimi beğendiyseniz de beğenip yorum yapmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Daha fazla kişiye erişebilmemiz için oldukça önemli. Hamurumu açtım. Yarım santim kalınlığında oldu. Yaklaşık 35 santim çapında. Hamurumu açtıktan sonra pizza bıçağı ile hamurumu kesiyorum. Bu şekilde pizza bıçağı kullandım. İsterseniz normal bıçak da kullanabilirsiniz. Hamurumu parçalara ayırıyorum. Parçalara ayırdıktan sonra artık pişirme işlemine geçeceğim. Hamurlarımı parçalara ayırdım. Şimdi sizlere kalınlığını da göstermek istiyorum. Yarım santim kalınlığında olacak şekilde açalım. Çok fazla ince olmasın. Tavamın içerisine yeterince yağımı aldım ve yağımı ısıtıyorum. Isınıp ısınmadığında bu şekilde bir tahta kaşık kullanarak anlayabilirsiniz. Tahta kaşığınızı içerisine koyduğunuzda köpükler çıkıyorsa yağınız ısınmış demektir. Artık hamurlarımı içerisine atıyorum. Bu arada ocağım orta ateşte. Yağımız kızgın olduğu için hamurlarımı içerisine atar atmaz kabarmaya başladı gördüğünüz gibi. Belli bir miktar kabardıktan sonra çok fazla kabarmasını beklemeden hemen ters çevirelim. Çünkü çok fazla kabarırsa eğer hamurunuz yırtılabilir. Bunun için de hemen kabarmaya başlayınca ters çevirelim arkadaşlar.
Hamurlarım çok güzel bir şekilde kabardılar ve hemen ters çeviriyorum. Alt kısmı da zaten birazcık kızarmış. Diğer kısmını da kızartıyorum. Daha sonra bu kısmını tekrar çevireceğim arkadaşlar ve tekrar kızartacağım. İstediğim kızarıklığa geldikten sonra artık servis tabağıma alacağım. Benim gibi çevirerek kızartabilirsiniz. Tavam biraz büyük, yağım az geldi. İsterseniz küçük bir tava kullanarak fazla miktarda yağ kullanabilirsiniz. Ama şu sıralar biliyorsunuz ki yağlar pahalı. O yüzden çok fazla kullanmadım. Kenar kısımları kızardıktan sonra kızarmayan kısımlarını tekrar kızarttım. Her yerini çevirerek güzelce kızarttım. Pişilerim kızardıktan sonra havlu peçete sermiş olduğum servis tabağımın üzerine alıyorum. Ve hamurlarım bitinceye kadar hepsini kızartıyorum. Kesinlikle yağ çekmeyen yumuşacık bir pişi oldu. Şimdi sizlere de yumuşaklığını göstermek istiyorum. Ne kadar yumuşak olduğunu sizler de görüyorsunuz. İç kısmını şimdi sizlere göstereceğim. Kesinlikle çok güzel kabardı ve yumuşacık oldu arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim. Ölçüleri tam tutan ölçüdür. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Yeni videolarımdan ve yeni tariflerimden ilk siz haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalıma abone olup zil sesini açmayı da unutmayın.